Öğretmenler Sendikası, öğretmenler yalnız değildir. Bakırköy Final Okulları, iki öğretmeni sendikalı oldukları için işten attı. Özel Sektör Öğretmenler Sendikası okul önünde eylem yaparak işten atma ve sendikalı öğretmenlere yönelik baskıları protesto etti. Öğretmenlere verilen ihbarnamede, okul yönetimini sendika üyeliği hakkında bilgilendirmeme ve okulun ilköğretim müdürünün tatil gününde ders yapılacağına dair mesajını sendika sayfasından paylaşılmak işten çıkarma gerekçesi oldu.
Sömürebileceğini düşünen, emek sömürüsünü düstur edinmiş Bakırköy Final Okulları arkadaşlarımızı yine usulsüz bir şekilde, üstelik sendikalı olduğu gerekçesiyle işten çıkarmış ve haklarını teslim etmemiştir. Sendikamız her türlü öğretmen hakkı gaspında olduğu gibi bu konuda da gerekli yasal süreci başlatacak ve sürecin takipçisi olacaktır. Final okulları öğretmenleri işten çıkarırken bir ihbarname hazırlamış ve işten çıkarma gerekçeleri arasında okul yönetimini sendika üyeliği hakkında bilgilendirmeme gibi bir gerekçe sunmuştur. Baştan aşağı cahilce, patron aklı ile ve sömürüyü kutsayan bir içerikle hazırlanmış ihbarname salt kötülüğü yansıtmaktadır. Hatırlatalım. Sendika üyeliği anayasal bir haktır ve sendika üyesi sendikaya üye olduğunu kimseye bildirmek zorunda değildir. Ekleyelim. Emek mücadelesi bir haysiyet mücadelesidir. Sendika bu haysiyeti taşımak için emekçilerin birlik aracıdır. Sendikal örgütlenme meşru bir haktır. Başta Bakırköy Final Okulları yönetimi olmak üzere tüm özel öğretim patronları bunu öğrenmelidir. Öğrenmelidir ki bu şekilde komik duruma düşmesinler. Sendikalı olmak, hakkını aramak suç değildir. Bu her çalışanın temel hakkıdır, kanuna uygundur ve emek sömürüsüne karşı bir arada durabilmek için bir gerekliliktir.
Ocak ayıyla beraber asgari ücretin 8500 lira olmasıyla beraber birçok arkadaşımız asgari ücret koşullarında çalışmak zorunda kaldı. Bir kısmımız da çok az bir rakam olarak üzerinde çalışmaya başladılar. Bu durum öğretmenlik mesleğinin onuruna aykırıdır diyerek arkadaşlarımızla beraber bir mücadele başlattık ve taleplerimizi içeren bir bildiri yayınladık. Fakat kurucu kesinlikle toplu bir şekilde görüşme yapmayacağını, öğretmenleri bireysel olarak görüşeceğini dile getirdi. Biz de öğretmenler olarak bu duruma onay vermediğimizi, kesinlikle toplu bir görüşme yapacağımızı ya da bir temsilcimizin görüşeceğini dile getirdik. Fakat görüşülmedi. Bunun üzerine ben Şubat ayının ortalarında kurucuya okuldan ayrılmak istediğimi söyledim.
Fakat kurucu kendisi hayır hocam Haziran'a kadar devam edelim, ondan sonra yollarımızı ayırırız dedi. Ben de okeyledim. Tamam dedim, yani devam edelim madem çocuklar zarar görmesin. Fakat biz odadan çıktıktan sonra her kurucu gibi yüzünüze başka şey söylenip arkanızdan başka şeyler yapılabiliyor. Ortaokul müdürünün Medine Yılmaz'ın özellikle tarafıma hocam öğretmenleri sen örgütlüyorsun, sen bunların liderisin gibi ithamlarda bulundu. Bunu kabul etmediğimi ama bir hak arayışının olduğunu özellikle dile getirdim. Fakat inatla kendi bildiklerini savundular ve o şekilde de ilerlemeye başladılar. Zeki Bey'le konuştuktan sonra, yani bir hafta sonrasında benle yılı bitirelim diyen Zeki Bey, iş akdimi sendikalı olmama dayandırarak tek taraflı sonlandırdı. Hatta çıkış kodumuzu da 4 numaradan yapması gerekirken 3 numaradan yaparak işsizlik maaşı almamızı engellemeye çalışmış ve bu konuda adım atmıştır. Tüm yaşananlar ortada. Kurum öğretmenine değer vermediği gibi aynı zamanda yalan da söylemektedir.
Kapatmayacağım. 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 Siz de çektiniz.
Tamam. Sakiniz, sakiniz, tamam, sakin. Bir şey yok.
Arkadaşlar sinirlenmeyin, üzülmeyin.
Devam et, devam et.
Ağlamaya devam edeceksiniz. Bu daha iyi günleriniz.
Sabahtan beri çekiyorsun orada ya. Haydi.
Bizler sendika olarak ve bireysel olarak işten çıkartılan Mehmet arkadaşımla ben olarak yanlış bir şey yapmadık. Sadece haklarımızı aradık, haklarımızı talep ettik ve bu nedenle işten çıkartıldık. Fakat şunu biliyoruz, bu okulda hala haklarını talep eden öğretmenlere 20 saat ders dışında, bu koşullarda 20 saat ders dışında derse girmeyeceğim diyen öğretmenlere ders programı baskısı yapıldığını, ilk derslerinin ve son derslerinin doldurulduğunu, sürekli idare tarafından öğretmenler odasında bulunulduğunu ve bir baskıyla yaşadıklarını biliyoruz. Çünkü bunları biz de yaşadık. Fakat hak aramaktan, mücadele etmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir.